Hadi kanka görüşürüz, Allah'a emanet. Dikkat et kendine.
Sen de.
Hadi.
Ya siktir git amına kodum, bu da nereden çıktıysa geliyor başıma.
Daha çok saçmalarız. Siktir git, saçmalamakta üstüne başka hiçbir şey tanımıyorum.
Ne zaman saçmaladın?
Hayatım boştan ibaret.
Tahsin, doğum günümde hamsi aldın.
Yanur omega 5.
Şuna bak ya, tam bir şaheser amına koyayım. Çocuklar tünel bile yapmış ama. Neyse bir içine gireyim. Amına koyayım, ne güzel yer lan.
Evet arkadaşlar, ne diyor? Buna göre kitap kaç sayfadır diyor. Evet, hemen bakıyoruz. İşte kitaba bakın, aynı. Soruyla aynı. Bakıyoruz hemen. 320. Bakalım şıklarda 320 var mı? 200 yok, 280 yok, 400 yok, 600 yok, 560 yok. Demek ki neymiş? Soru hatalıymış.
Ulan bir saattir bunları kim taşıyacak diye düşünüyorum. Allah'tan kolaymış amına koyayım.
Peki Ece, çok enteresan. Sen bayağı hukuk fakültesinde okuyorsun. Hangi bölüm?
Hukuk.
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık 3000 lira. Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene. Anana babana da mı acımıyorsun?
Sen benim yerime mi oturdun?
He.
Neden?
Canım.
Bilmiyorum ki amına koyayım ya. Bu herhalde. Alo. Alo. Abi asansörde kaldım ya. Bana ne? Bana ne? Abi Allah aşkına çıkart beni, ne bana ne?
İsminiz? İpek. İpek. Kumaş olarak mı? İnsan olarak.
Şampuan olarak.
İpek.
Yok abi, yakalarsam bedava bu.
Doğu Anadolu bölgesinde nüfus yoğunluğu nasıldır peki?
Yoğundur hocam.
Neden?
Çünkü herkes 8-10 çocuk doğuruyor.
Siz kaç kardeşsiniz?
9.
Otur yerine.
Bizdeki bazı laflar Azerice'de başka anlamlara geliyormuş. Ya hadi hadi ya. Oğlum, oğlum 50 liram gitti, 50 liram. Koy ver gideyim.
Amca üzerinizde telefon, metal eşya, cüzdan, yarak varsa çıkarın.
Ne? Bir daha baştan söyle.
Telefon, cüzdan, Metal eşya, yarak varsa çıkarın sonra gelin.
He. evet. Vallahi yarak diyor ya.
Evet, yarak varsa çıkarın.
Var tabii oğlum. 72 yıldır üzerimde taşıyorum ben ya.
Çıkar onu ondan.
Çıkarayım tabii.
Saçmalama dede, saçmalama.
Pardon, ben de orta Türk kahvesi rica edeceğim. Kardeşime de açık çay alalım. Koyu içemez o.
Teşekkürler.
Evet.
Kardeşim.
Teşekkürler, sağ olun.
Kardeşim oğlum, sen garsonu mu beğendin?
Yok yavrum, sen benim kardeşimsin, hem sevgilimsin.
Yavrum, şimdi yavrum, şimdi yavrum.
Evet.
Git garsonla iç çayını.
Sen benim her şeyimsin yavrum. Annem misin yani?
Yavrum olsun.
Bu saatten sonra bu kıza yürüyene sektire sektire koştururum. Ayık olun ha, yengenizdir.
Seviyorum ben seni, kalbimin sahibi, sen yeter ki benim.